Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, biz bir karar aldık. Büyük bir karar diyebiliriz. Aynen arkadaşlar. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Ben de. Arkadaşlar biz bir çok güzel bir karar aldık. Tabii bilmiyorum sizin için uygun mu değil mi yani. Ama ben bu kararı aldığım için çok mutluyum. Bir de yani çok sevdiğimiz bir şeydi. Mutluyuz yani. Ee, heyecanlıyım ben. Ben de. İkimiz de çok heyecan. Ay. İkimiz de çok heyecanlıyız arkadaşlar. Mutluyuz. Ah. Çünkü evet. Başlıktan da gördüğünüz gibi evet. İsmimizi evet değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, ismimizi değiştiriyoruz. Yanlış duymadınız. İsmimizi değiştiriyoruz ve çok mutluyuz arkadaşlar. Çünkü e, ismimizi değiştiriyoruz işte, niye mutluyuz? <laughs> Aynen, saçma oldu. Aynen. İsmimi değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani çok mutluyum. Ee, yani biz de çok istiyorduk zaten bu isimleri ama hangi isimleri koyacağız? Hemen de söyleyeyim. Zaten kapak fotoğrafında da e, göstermiştim. Neyse arkadaşlar, biz evet biz evet biz çok şey yaptım. Biz arkadaşlar e, yani e, biz ismimizi, benim ismim Ruby olacak. Benim ismim Santiya. Yani değişik bir isim. Böyle bir isimler koymaya karar verdik. Evet. Mutluyuz. Şimdi bir giyineceğiz ve arkadaşlar gideceğiz. Yani ismimizi değiştirmeye e, gideceğiz. Öyle diyelim. Sen de şunu giy. Şunları koy. Ay pardon. Bunları giyiyoruz. Ben şu kafamdaki şeyi çıkarayım. Sen de şunu. Hadi gidelim. Dur. Ne oldu? Telefonunu al. Bu arada benim telefonumda sorun var. Var bakar mısın? <laughs> Bunun sebebi ne lan? Çok değişik bakın. Yani böyle koyuluyor niye? Ben de anlamadım. Yamuldu yani, bildiğiniz yamuldu. <laughs> Aynen. Hadi biz gidiyoruz. Bay bay. Hadi gidelim. Ama nereye gideceğiz onu bilmiyoruz. Doğru. Neyse hadi gidelim. Bir de şöyle bir şey var ki isim nerede değiştiriliyor onu ben de bilmiyorum. Bir yerleri arayacağız. Şimdi doktora gitmek, yani hastaneye gitmek çok saçma olacak. Ay.
Ondan dolayı e, gir. Aha. Ondan dolayı bir yani arayacağız ba- bazı yerleri. Burada Toca Boca'da bir güncelleme gel güncelleme geldi spor şey. O güncellemeyi ben bir videomda çekeceğim. Çekeceğim işte. Neyse. Hey. Nereye gidelim arkadaşlar? E, burada herhangi bir işimiz yok. Yani burası da e, e. <coughs> Neyse ben bir yer bulayım. Bize bir tane kart verdiler ve şimdi de bizi başka yöne gönderip oradan da bize bir kart vereceklermiş. Ama bu kart biraz kredi kartına bence, ben de anlamadım. Bu kartı bir yere daha gideceğiz ve oradan da bir kart alacağız. Bu aldığımız kartı yine bir yere gidip yani bir yere gidip arkadaşlar oraya verecekmiştik. Bu arada aldığımız kartların ikisi aynı ya da farklı olabilirmiş, bilmiyorum. Neyse hadi o zaman yani gidelim. Arkadaşlar şimdi benim kartım yani bana e, bana şimdi bir tane kart verdiler ama benimki bayağı bir değişik. Ve şimdi de başka bir yere gideceğiz. Yani bir yere gidip bu e, şeylerini vereceğiz ve bakalım ne olacak. Yani ismimiz değişecek mi değişmeyecek mi? Şimdi o yere gidiyoruz. Burada çok heyecanlıyız arkadaşlar. Ya. Hoş geldiniz. Niçin geldiniz buraya? Ee, biz bunun için gelmiştik de. Ha, peki durun. Çekilin oradan. Arkadaşlar burası bir değişik gözüküyor ama anlamadık. Buyurun buradan geçebilirsiniz. Ee, peki. Oha elmas. Ah! Dikkatli olun lütfen. Oradaki suya basmasaydınız iyi olurdu. Niye ki? Ha, ayağınız leş kokuyor çünkü. Burası çok değişik lan. Aynen. Lan deme. Ay gerçekten burası iğrenç bir kokuya başladı. Neyse. Ya bir kart yani ki, şey değiştirmek için. Buraya nasıl geçeceğiz ki? Ne bileyim ben. Ay. Bakar mısınız? Tık tık tık. Hem, geldiler herhalde. Buyurun gelin gelin içeri. Ay siz de kimsiniz? Çok değişik. Konuşmayın be. Arkamda. Hı, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. E bunlar da ne? Size ne? Karışmayın. Benim işim bunlar. Ay şu hayvan daha şey olmamış mı ya? Aa, ne zaman olacak? Şimdi bir şey demedim ben. Kartlarınızı şuraya koyun.
Yavrum. Şuraya demiştim. Ha, tamam. <laughs> Ama buraya nasıl koyacağız? Ha, sizin beyninizde sorun var. Şöyle koyacaksınız. Hmm, tamamdır. He. Selamünaleyküm, ne yapıyoruz gençler? Oha. Neyse. Hı. İsmin ne olacaktı canım senin? Ben mi? Aynen. İsmim Santya. Tamam. Hangisi senin? Şu banko gibi ya. Tamam be, söylemene gerek yok. Şöyle. Çok değişik. Sana ne be? Şöyle üstüne şöyle sürtelim. Tamam. Çekil be şuradan. Bu ne be? Bir şey yapmaz size. Ben korkuyorum ama. Gel içine. Ya bir şey olursa? Bir şey olmaz. Ay bu ne be? Çok çirkin. Ay ona çirkin diyemezsin. Otur bakalım üstüne. Pıtıkıt pıtıkıt pıtıkıt. Ay çok güzelmiş. He he hadi git. Bir şey olursa bir şey olmaz dedim ya. Üf, hadi. Aa! Arkadaşlar ben çok korkuyorum. İyi mi? Bir şey var mı onun? Yok bir şey, burası gayet iyi. Ben sevdim yani. Güzelmiş burası. Tabii güzel olacak. Sıra sende, gel bakalım. Hey, korkmaya başladım. Ay. Ah, bu neymiş? Hmm, hmm. Dur sana biraz daha elektrik lazım. Tamam. Senin ismin ne olacak tatlım? Ruby. Hı, tamam. Güzel isimmiş lan bu. Şöyle. Sen de bu hapı iç. İçmesen. İçerim lan sana. Tamam. Arkadaşlar korkuyorum. Hiçbir şey olmaz. İçeceksin. Bir daha al bakalım. Hazır mısın? Evet. Tamamdır. Çık bakalım oradan. Ay. İsmin ne senin? Ruby. Ruby değil ya. İsmin ne senin? Ha, Santya. Evet, al şu kimliğini. Bu senin kimliğin artık. Tamam. Ne yapıyorsun? Gel bakalım, sıra sende. Geç bakalım.
Arkadaşım ne olacak? Sana ne lan arkadaşım? Tamam be, niye bağırıyorsun? Arkadaşlar şimdi benim ay benim ismim değişti. Şimdi de e, Pony'nin ismi, Pony'nin ismi değişecek. Onu kartını getir çabuk, unuttuk. Ay tamam getiriyorum ya. Çabuk ol. Getirdim, koy içine. Oh, son anda yetiştik. Hemen bakayım. Umarım e, bir şey olmamıştır. Hmm. Ha, tamam tamam bir şey yok. Son anda yetişmiştik. Ölebilirdi yavrucağım. Ölebilirmiş. Neyse. O uyandığı an ona kesin pony diye bağırma, tamam mı? Yani pony deme ona. Tamam be, demeyiz. Ne diyeceksin? Ruby. Aynen tatlım. Ben de şurada durayım bari. Niye uyanmadı bu? Bekleyeceksin. Çıkarın beni buradan. Çabuk çıkar arkadaşı. Çabuk çabuk, donuyor. Tamam ya, çıkarayım. Gel gel. Ee, buz gibi. Niye dondu acaba? Normalde donmaması gerekti. Hmm. Gel bakalım. Şuradan sıcak suyu açalım. Ha, tamam tamamdır, yaptım. Gel bakalım. Senin ismin ne bakalım? İsmim Ruby. Aferin. Tamamdır kızlar. Sizin işiniz burada kadar, gidebilirsiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar bir şey mi oldu şimdi? Yani evet, artık senin ismin Ruby. Mutluyum. Aa, açılmıyor lan bu. Hı, açıldı. La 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 la. Şu elması alsak mı ya? Yok kız, ne gereği var, boş ver. Hadi gel. Arkadaşlar şu an çok mutluyuz. Hazır. İşiniz bitti mi? Bitti bitti. Allah'a şükür, yani iyi geçti. Tamam. Arkadaşlar ismimiz değişti ve çok mutluyuz. Bugünlük videomuz bu da kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.